İstanbul Fuar Merkezi'nde bu yıl beşincisi düzenlenen Çiçek Fuarı'nda dünyanın dört bir yerinden gelen rengarenk bitkiler ağırlanıyor. Birbirinden değişik özellikteki bitkilerin yer aldığı fuarın en çok ilgi çeken ürünü ise yüz yaşındaki gezgin palmiye.
Kolombiya'dan gelen rengarenk güller, buram buram limon kokan ağaçlar, çeşit çeşit kaktüsler. Flower Show Türkiye Fuarı ziyaretçilerine kış ortasında bahar yaşatıyor.
Evet. Buradan alabildiğimiz o demek ki.
Gerçekten çok etkilendik. Çok güzel çiçekler var. Çok güzel aranjmanlar yapılmış.
Dünyanın dört bir yerinden gelen bitkilerin mis gibi kokusu İstanbul Fuar Merkezi'nden yükseliyor.
Kadın için çiçek her zaman güzeldir. Fuar da çok güzel.
Çok güzel. Çok
Gördüğünüz güzel çiçeklerin de fotoğrafını mı çekiyorsunuz?
Evet, onları da çekiyorum. Bayağı bir fotoğraf aldık. Çok güzel ağaçlar var, çok güzel çiçekler var.
Fuarın en çok ilgi çeken ürünü ise gezgin palmiye. on bir metre yükseklikte ve yüz yaşında. Gezgin palmiye denme sebebi ise gezginlerin su ihtiyacını karşılaması.
Yaprakları kesildiğinde yolcuların içebilecek kalitede bir su sağlıyor onlara. E, ve ismini buradan alıyor. E, Madagaskar'da doğal olarak yetişen bir tür.
E, Bilgi aldınız, enteresan mı bitki?
Ya bence muhteşem, böyle bir şey görmek beklemiyordum açıkçası, bu kadar uzun. İnanılmaz yani, bana göre açıkçası e, kıymet biçilemeyecek bir e, bitki türü. Muhteşem. Getir.
Evinizin bahçesi bitki yetiştirmeye uygunsa hem de meyve vermesini istiyorsanız bu iç mekan süs bitkilerini tercih edebilirsiniz.
Bahçelerinde özellikle yetiştirilmesi gerekiyor. Şu anda limon ağaçlarının değeri beş yüz lira. Işık alan bir ortama koymaları gerekiyor.
Bahçem olsa e, alıp dikerdim. Ama maalesef onu dikecek şu anda müsait bahçem olmadığı için.
Tatile gideceksiniz, çiçeklerim ne olacak diye düşünüyorsunuz veya hemen hemen her gün çiçek sulamak istemiyorsunuz. Çözüm basit. İşte bu akıllı saksılarda.
Akıllı saksılar tamamen iki kaptan oluşmakta. İç kapta e, bitkinin toprağı ve kendisi yer alıyor. Altta su haznemiz var. E, ancak bitkiyi ekmeden beraberinde verilen şu gördüğünüz ponza taşını dibine koyuyoruz. Bu bir katalizör görevi görüyor suyla bitki arasında. Bitkiyi ektikten sonra takip etmemiz gereken tek şey şuradaki su seviye çubuğu. Suyu maksimuma getirdikten sonra bitkilerin sadece e, emme özelliğine göre on beş ila kırk beş gün arasında değişen süreleri var. Bu süreçler içerisinde hiç su koymamız gerekmiyor. Ortalama en küçük boylarımız yirmi liradan başlıyor. yüz seksen liraya kadar olan farklı boylarımız var.
Her gün artık sulama derdine son.
Hemen hem de ölmesini engelliyorsun. Bizler bilinçli olarak Kalorifer yanıyor, güneş var, hani bir sürü şeyler engel ama bu bittiğini oradan takip etmek bence güzel bir şey yani.
Bildiğimiz bütün çiçekler toprakta yetişiyor. Sadece bu gördüğünüz laleler hariç. Çünkü bu laleler yirmi bir günde topraksız ve sadece ilaçsız yetişiyor. Nasıl mı? Hemen öğrenelim.
Merhabalar. Şimdi lalelerimizi tamamıyla doğal olarak hiçbir katkı maddesi, ilaç ve gübre kullanmadan doğal ortamda, su ortamında yetiştiriyoruz. Gördüğünüz tepsinin içine sularımızı koyuyoruz. Yaklaşık yirmi bir gün sonra kendisi şu hale geliyor.
Değişik geldi. Normalde toprakta köklendirme yaparız ama bu sefer suda olunca farklı geldi bana.
Enteresan mı geldi efendim?
Evet, çok ilginç suda büyümesi, yani iyi bir şey gübrede yapmayacağımız için.
İzmir'in Ormanköy